Bu Kur'an dersi olan, Kur'an tefsiri olan bu kitabın varlığı hak. Ben bunu görüyorum. Şu anda dokanabiliyorum ona. Bu var. Fakat bunun var olmasından daha büyük bir hak varsa bunun katibinin, müellifi muhtereminin, alim bir zatın yani üstadımızın varlığını göstermesi. Kitabın varlığını kendi varlığını göstermekten daha ziyade içindeki bilgilerle, manalarla katibinin, alimin, müellifi muhteremin varlığını göstermesi bunun var olmasından daha büyük bir varlıktır. Daha büyük bir haktır. O yüzden kainat diyor, kainat Cenab-ı Hakk'ın Hak isminin şualarıdır. Yani alem var, sanatlı bir eser elbette ki sanatkarı icap eder. Kanun elbette ki hakimi gerektirir. Sanat hiç şüphe yok ki sanatkarın elinden çıkar. Ne tesadüfü, ne tabiatı, ne kendi kendine olması muhaldir. Allah'ın rakibi yoktur. Kainat vardır ve haktır ama ondan daha büyük bir hak bu kainatın Sani Zülcelal'inin varlığı, yani Cenab-ı Hakk'ın varlığını kendi varlığından daha ziyade göstermesidir. İşte bu sanatların arkasında rahimane, kerimane lütufları da Allah'ın zatıyla gaybta fakat ilim, irade ve kudretiyle, şefkatiyle, merhametiyle, rahmetiyle her şeyle seni kuşattığına en büyük delildir. Çünkü her şey hikmetli olarak vücuda geliyor ve hikmetli olarak sana gönderiliyor ve en mükemmel bir surette ihsan ediliyor. Aldığın nefesi düşün, değil mi? Güneşin yakılması için yapılan masrafı, dünyanın dönmesi, okyanusların bulunması, dağların direkt olarak kazıklı, hazineli kazıklar olarak çakılması, bütün alemin şu anda devrana kalkması hikmetle, kudretle, rahimane ve kerimane lütuflarla ihsanı olan Zat-ı Rahman-ı Rahim'i gösterir.